Herkese merhabalar. Kanalımıza gelen yorumlardan anladığımız kadarıyla ikinci dönemin başlamasıyla ilgili çok önemli bir kafa karışıklığını düzeltmek istiyorum. Şimdi bazıları diyor ki ikinci dönem on beş Şubat'ta başlayacak. Bazıları diyor ki bir Mart'ta başlayacak. Bazıları diyor ki hocam bizimki belli değil, ne zaman başlayacak biz bilmiyoruz. Öncelikle Milli Eğitim Bakanımız çok kısa süre önce yarı yıl tatilinin on beş Şubat'ta biteceğini ve on beş Şubat itibariyle ikinci döneme başlayacağımızı söyledi. Yani tüm sınıflar için mi? Evet. İlkokul, ortaokul, lise, anaokulu dahil tüm sınıflar için ikinci dönem başlayacak. Ancak bazıları için uzaktan eğitimle başlayacak, bazıları için de yüz yüze başlayacak. Kim için yüz yüze başlayacak? Kimin için yüz yüze başlayacak? Köylerdeki ve seyrek nüfuslu yerlerdeki ilkokul, ortaokul ve İmam Hatip ortaokullar için başlayacak. Bazıları çok sık soruyor, hocam bizim lise köyde, on beş Şubat'ta biz de başlayacak mıyız? Hayır. Ancak il ve ilçe hıfzı sıhha kurulları karar verirse köylerdeki liselerde açılabilir. O ayrı mesele. Peki diğerleri ilkokul, ortaokul ve liseler, şehir merkezindeki ilçelerdeki, bunlar da on beş Şubat itibariyle uzaktan eğitimle, yani canlı ders ve T R T E B A T V ile başlayacak. Çok yakın zamanda okullarınız haftalık ders programınızı size gönderirler. Yine aynı şekilde öğretmenleriniz E B A üzerinden, Zoom üzerinden canlı derslerinizi artık başlarlar. İki hafta bu şekilde devam ettikten sonra bir Mart itibariyle ilkokullar, ortaokul sekiz ve lise on ikinci sınıflarda yüz yüze eğitim başlayacak. Bundan sonra geri kalan beş, altı, yedi, dokuz, on ve on birinci sınıflarda da uzaktan eğitim bir Mart'tan sonra da devam edecek. Ancak isteyen il ve ilçe hıfzı sıhha kurulları kararı ile bu ara sınıflarda bir Mart'tan itibaren açılabilecek. Örneğin vaka sayısının sıfıra yakın olduğu yerlerde bu ara sınıflarda bir Mart'ta açılabilir. iki hafta sonra, belki de üç hafta sonra açılabilir. Mart ayının sonuna doğru açılabilir. Bu ihtimal var. Artık dün Sağlık Bakanımız da söyledi. Ondan önceki gün Milli Eğitim Bakanımız da söyledi. Yerinden yönetim, yani illere yetki devri yapacağız. Artık illerde vaka sayısı azaldıkça kısıtlamaları kaldıracağız, çoğaldıkça kısıtlamaları arttıracağız dedi. Okullar için de aynı şey geçerli. Vaka sayıları düşen yerlerde ara sınıflarda dahil açılabilir. Yükselen yerlerde ise tüm okullar tekrardan kapatılabilir. İl bazında bu kararlar alınacak. Meslek liseleri de beni iyi dinlesinler. bir Mart'tan itibaren özellikle de meslek liselerinin uygulamalı bölümleri il ve ilçe hıfzı sıhha kurulları kararıyla açılabilir.
Evet, durum bu şekilde. Karışıklığa mahal vermeyelim. Hatta illerden açıklamalar da gelmeye başladı. Örneğin Kahramanmaraş ilinden bir açıklama geldi. on beş Şubat'ta kim başlayacak, bir Mart'ta kim başlayacak, daha sonra kim başlayacak diye detaylı olarak yüz yüze eğitime geçişin il bazında planlamasını açıkladı. Artık iller kendi planlarıyla bu şekilde süreci yürütecekler. on beş Şubat'ta ikinci dönemin uzaktan da olsa yüz yüze de olsa herkes için hayırlı olmasını diliyorum. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.